Bildiğiniz üzere yakın zamanda iOS 17 yayınlandı arkadaşlar. iOS 17 sürümüyle beraber çok güzel bir özellik geldi iPhone cihazlara. iPhone'unuzu şarj ederken masaüstü saati olarak kullanabiliyorsunuz. Farklı farklı tasarımlar, farklı farklı şekiller var diyebilirim. Ama şöyle ufak bir detay var. Telefonunuzu eğer saat olarak kullanmak istediğinizde yatay konumda tutmanız gerekiyor. Bu özellik yalnızca yatay konumda çalışıyor. Tam bu noktada Benks'in güzel bir çözümü var bizlere. Bahsettiğim ürün Benks'in bir ürünü arkadaşlar. Bu kısımda AirPods Pro kulaklıklarınızı ve aynı zamanda burada da yine iPhone cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. 15 Watt'a kadar bir hızlı şarj desteği bizlere sunuyor. Evet, telefonumuzu bu şekilde yatay konumda MagSafe kısmına yapıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi farklı saat kadranları bizleri karşılıyor. Bunları dilersek özelleştirebiliyoruz. Farklı farklı renklerde, farklı farklı tasarımlarda saat kadranları mevcut. Oldukça şık görünüyor arkadaşlar. Bunun dışında bu kenar kısma geldiğimizde yine burada fotoğraf kısımlarını, çekmiş olduğumuz fotoğrafları da burada görmek mümkün. iOS 17'ye gelen bu özelliği nasıl buldunuz? Ayrıca Benks'in bu standı hakkında da düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.